Merhabalar. Promast AŞ olarak 2014 yılında kurulmuş bir işletmeyiz. İşletme olarak yapı kimyasalları ve otomotiv yan sanayi hizmet etmekteyiz. Yapı kimyasallarında içerisinde bulundurduğumuz bünyemizde poliüretan köpükler, silant yapıştırıcılar, bununla beraber sızdırmazlık malzemeleri, otomotivde de aerosol grupları olarak adlandırdığımız tüm sprey grupları ile beraber ürün hizmeti ve gamı olarak piyasaya hizmet sunmaktayız. İşletmemizin şu anki bünyesi, onun kapasitesi ortalama 1 milyon adet üzerinde olmakta. Yeni işletmemizde, yeni yatırımımızda ortalama ayda 4 milyon adete çıkma hedefinde bulunmaktayız. Kocaeli'de şu anki işletmemiz ve Kocaeli'de devam etmekteyiz. Genellikle ihracat ölçekli olarak daha çok ihracatta ağırlıklı çalışmaktayız. Promast olarak da yeni yatırımlarımızda da şu andaki olduğu gibi gene çevreci bir şekilde sıfır atıkla devam etmekteyiz. Yeni yatırımımızda da şu anda elektrik üretimlerimizi gene kendi bünyemizde 1.2 megawattlık bir projeyle devam edeceğiz. Çevreci politikamıza da tekrar devam edeceğiz. Çevreyle beraber yeni ürünlerimizde gene çevreci ürünler olacak. Yani içerisinde solvent barındırmayan, kapalı devre sisteminde çalışan yenilikçi bir fabrika olarak tekrar hizmet vermeye ve yeni hizmet vermeye devam edeceğiz.